Selam Canikolar. Bugün birlikte çok efsane şeyler yapacağız. Yanımda Çilek var. Selam Çilek.
Selam Niko.
Çilek bebek şu anda, yanımdaki bebek Çilek. Şimdi eğer bu bebek kodlarını bilmiyorsanız e, bir önceki videoyu izleyerek kanaldaki bebek kodlarına sahip olabilirsiniz. Böyle tatlış bebek olabilirsiniz Canikolar. Bugün neler yapacağız? Bugün çok farklı troll şeyler yapacağız. Yemin ediyorum var ya, Brookhaven'daki herkesi çıldırtacaksınız resmen. Evlerine gireceksiniz. Bunların evinde olduğunu anlamayacaklar bile. O kadar çok güzel şeyler yapacağız. Size şimdi itemları göstereceğim. Ben Çilek'ten uzaklaşayım. Çilek sen burada kal. Ben bir yere gidip geliyorum, tamam mı?
Tamam o zaman ben burada bekliyorum.
Tamam, ben şöyle gizli bir yere saklanayım. Şöyle şöyle şuraya geçeyim. Çilek buradan görmez beni. Şöyle birinci itemımız Canikolar. Şöyle şuraya geliyoruz ve böyle bir şey oluyoruz. Mükemmel değil mi? Sonra ikinci itemımıza geliyoruz ve şöyle bir şey olacağız. Bunu okulda yapacağım. Okulda mü- mümkün değil, bulamaz beni. Ve üçüncü itemımız da şöyle bir şey. Bunu da görmüş oldunuz. Şimdi ben bir normale döneyim hemen. Kaçtı benim normalim? Şuydu galiba. Evet, size şimdi bunları gösterdim. Normale döndüm. Çilek'e diyeceğim ki Çilek, ben onun evine gireceğim. O beni bulmaya çalışacak. Bakalım bulabilecek mi? Siz de aynı şekilde oyunlarda, hatta kızdırmak istediğiniz kişilere yapabilirsiniz. Sizi bu şekilde evden banlamaları imkansız. Onları çıldırtabilirsiniz. Çilekçiğim, Çilekçiğim hazır mısın?
Hazırım, buradayım.
İlk olarak şurada oyunda yirmi beş tane mükemmel Brookhaven'la bilmediğiniz ama mümkün değil hepsini bilmeniz, mükemmel gördüğünüz zaman yuh oha diyeceğiniz gizli yerler biliyorum. Onun videosu da gelsin diyorsanız mutlaka yorumlarda gizli yerler gelsin diye yazmayı unutmayın. Eğer çok yorum gelirse onları da paylaşacağım. Çok yorum demek demek ki onu istiyorsunuz anlamına geliyor. Hatta istersen evi ben oluşturayım, tamam mı?
Şu an dur dur.
Ben bir ev oluşturup seni çağıracağım.
Tamam, bekliyorum ben.
Tamam.
Şu adam beni kaçırmaya çalışıyor da ben ondan bir kaçayım.
Dikkat et. Şimdi Canikolar, çok güzel bir ev oluşturmam lazım. Bu oluşturacağım evde de bu eşyaları, şu ev olabilir mi acaba? Bu eve bir bakalım. Ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Bu evde nereye saklanabiliriz? Ee, buraya saklanabiliriz. Çok güzel. Nereye saklanalım? Tam olarak kasanın oraya saklanabiliriz aslında. Bu evde bu dikkat çeker mi bilmiyorum ama bence çekmez. Bu arada e, bunun detaylarını vereceğim şimdi. Şimdi şöyle bir durmam lazım benim Çilek. Tamam, bir saniye kendim ayarlayayım, çağıracağım seni.
Tamam.
Şöyle kendimi şöyle saklayayım. Nereye? Kendime bir yer bulmam lazım. Bir saniye bekle. Kendime güzel bir yer bulmam lazım. Kendime <laughs> güzel bir yer bulmam lazım. Şurası olabilir belki ya. Bazılarınız fark edebilir. Ama Çilek tam olarak bu evlerde ne eşyalar var bilmediği için ona birazcık sürpriz olacak. Daha gelirsek tamam. Şu anda iyi gözüküyoruz. Kaç numaralı eve geleceksin biliyor musun? on yediye gelebilirsin.
Vallahi şu an kapıyı açtım, eve giriş yaptım Niko. Şimdi neredesin bakalım?
Tamam, eve giriş yaptın. Ben bir yerde saklandım. Bakalım beni bulabilecek misin?
Evet. Garajda yoksun. Hızlıca bakıyorum televizyonun arkasında falan yoksun. Yukarı çıkacağım.
Tamam. Tamam, yukarı çık bakalım ben neredeyim?
İyice her yeri aramanı istiyorum.
Tamam, çok merak ediyorum şu anda. Banyoda yoksun. Dışarı A, buradan çıkamıyorum.
Banyoda yokum, evet.
Yataklarda yoksun.
Yataklarda yokum.
Neredesin?
<laughs> Ben bir yerdeyim.
Ya.
Ama neredeyim? Ama aslına bakarsan böyle çok göz ortasında bir yerdeyim.
Öyle mi?
Evet, çok göz ortasında bir yerdeyim ama neredeyim?
Ama ben seni göremiyorum Niko. Hiç yoksun.
<laughs> Çok iyi değil mi ya? Ben bayıldım buna. Böyle nasıl bir yerdeyim biliyor musun?
Ha.
Sıcak soğuk yapalım istersen.
Vallahi süper olur Niko.
Birazcık ara bence ya. Öyle hemen pes etme. Şu anda tamam. Şu anda beni, evet, bulunduğun kattayım. Sana ipucu verebilirim. Şu anda bulunduğun kattayım ve seni çok net bir şekilde görebiliyorum.
Tamam, bulundum. Ya buralarda bir yerdesin ama neredesin inan hiç göremiyorum. Lamba var.
Şimdi sana bir ipucu daha vereyim. Tamam mı? Veriyorum, hazır mısın?
Lütfen. Ver Niko. Hadi çok merak ediyorum.
Yatağın karşısındayım.
Yatağın kar.
Evet, yatağın karşısındayım.
Niko sen ampul müsün?
<laughs> Ampul müsün? O ne biçim laf ya? Kavgada söylenmez. Ampul müsün ne demek? Sen ampul müsün?
Yani
Ampul sensin ayrıca. <laughs>
<chuckles> Ama yatağın karşısında. Sen duvar mı oldun? Niko bu sen misin?
Evet, bana çarptın şu anda.
A!
Ortadaki duvar benim.
Hâlâ göremiyorum ama duvar olduğuna eminim şu an.
Eminsin değil mi şu anda duvar olduğuma?
Evet.
Tamam. Duvarı hareket ettireyim mi şu anda? Yani hareket edeyim mi duvar olarak?
Dur bakayım. Et.
E, şimdi şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Bekliyorum et.
Tabii ki duvar değilim. Hadi birazcık ara, birazcık araştır, beni bulmaya çalış.
Ya beni kandırdım. Tamam tamam hemen bakıyorum. Duvar sandım seni.
Bak, yatağın karşısındayım. Tamam mı? Sana çok güzel bir ipucu verdim.
Bak kesin bu. Evet.
Televizyona yakınım. Bilgisayar bölümüne yakınım. Ama neredeyim? Bilgisayar bölümüne yakınım.
Ha. Tamam. Dur. Beni buradan net gördüğüne göre ya şurada.
Seni çok net görüyorum.
Allah Allah. Yoksa sen şu bitki misin?
<laughs> Bitki.
<chuckles> Oyunu da bilmiyorum.
Tamam, bir ipucu daha veriyorum. Bir ipucu daha veriyorum.
Evet ver.
Yukarıdaki lambalar bana çok yakın. Ama yukarıda değilim.
A!
Çatıda değilim yani.
Tamam. O zaman sen kitaplıksın, buzdolapsın.
<laughs> Evet.
Ya Valla on numara hiç fark etmedim biliyor musun?
Nasıl? <laughs> Çok iyi ya. Yemin ediyorum çok iyi. Ve bununla bak, gel gidelim birazcık troll yapalım bununla. Başkalarına troll yapalım. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bir saniye önce bir kendim olayım. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.
Evi, evinden de kovamazlar bizi.
Evet, banlayamazlar çünkü fark edemezler.
Çok sinir bozucu.
Hani bazıları fark edebilir. Eğer evini çok iyi tanıyorsa mesela şu evde fark edilmeyiz diye düşünüyorum. Şimdi sen onu oyalayacaksın, ben eve gireceğim. Eğer ev kilitliyse başka bir şekilde gireceğiz. Buraya girebilecek miyiz? Bakalım kilitli mi? Banlamaz inşallah.
Evet.
Kilitli. Tamam, hemen kaç, banlamasın. Çok güzel.
Tamam.
Tamam, kaçtık. Şimdi bu eve gireceğiz. Ama nasıl gireceğiz? Bakalım şöyle bir araştıralım. Oğlum sen bizi neden takip ediyorsun acaba? Bu evin sahibi mi bu acaba?
Şöyle girelim bakalım. <laughs> Şöyle gir. Çok güzel. Bu da mı kilitli? Tamam, yatak çıkarırız biz de. Hemen hızlıdan.
Bakayım evin içine girmiş. Evet, evin içinde şu an.
Evin içinde mi?
Alt katında. Evet, üst kata çıkıyor. Görecek Geldi geldi.
Valla. Aa, geliyor geliyor. Banlamasın bizi. Kenara gel. Kenara kaç, banlamasın bizi. Çünkü burada şey yapacağız.
Duvar oldun, gri duvar.
Şimdi sen bir bak bakalım orada kim var? Çocuk orada.
Bakayım. Evet, kapının orada.
<laughs> Tamam.
Balkar.
Şimdi bizi banlamaya çalış. Kapıyı açmadı mı hala o?
Açmadı. Dur bomba patlatayım da açsın.
Tamam, patlat.
Evini yıkarım hey.
<laughs> Evini yıkarım hey. Tamam, ben şimdi gireceğim şimdi. Evet, evine girdim ben şu anda onun.
A, geliyor, dikkat et. Kımıldama.
Tamam, şu anda kımıldamıyorum. O buraya geldi. Bakıyor etrafa.
Evet.
Ben şimdi bir şeyler daha çıkaracağım. Canikolar böyle dikkatini dağıtması için. Aha. Şöyle.
Evi pat Bizimle.
Aha, merdiveni koydum. <laughs> Merdiveni koydum.
Kurtul.
Sen şimdi aşağı in. Aa, banladı seni.
A, beni <unintelligible> Görmedi.
Seni banladı. Beni görmedi. Seni banladı, beni görmedi. Şimdi şuraya bir bomba atsam böyle hızlıdan patlatsam ne yapacak acaba?
Evet.
Bakalım <laughs> ne yapacak. Merdiven hala burada bu arada.
Şu an çok merak ediyorum.
Şu an nerede o? Onu görmeye çalışıyorum. Aşağı mı indi acaba?
A, ge geldim. Evden dışarı çıkmış. D dışarıda şu an.
Dışarıda mı? Bekle, ben bunun kasasını soyunca bu mutlaka gelir. İçeri girerse haber ver bana.
Evinde hırsız var diye yazayım mı? Gelsin.
Yaz yaz evi. Bekle dur, şimdi yazma ama. Bekle dur, şu kasayı bir patlatayım.
Tamam.
Ondan sonra yazarsın.
Tamam. Yazıyorum.
Yaz yaz. Zaten şimdi gelir mutlaka. O yüzden ben hemen şunu aç. Aç şunu, yukarıya geliyor mu? Kasa yerine gelecek mi acaba, çok merak ediyorum. Üst kata mı çıktı?
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor şu an çıktı.
Tamam tamam, yanımdan geçti, yanımdan geçti. Bu arıyor şu anda. Şuraya bir bomba atacağım şimdi.
Çok güzel.
Evet. <laughs> Bomba arıyor şu anda, beni arıyor. Deli gibi beni arıyor. <laughs> Şuraya bir bomba daha salla.
Diyor ki kızım nerede diyor bana.
<laughs> Evet, bir daha patlatalım.
Diyor ki
Hatta bir tane de merdiven koyayım şuraya, <laughs> dikkatini çeksin. Hatta abartayım ben bir şeyler, şunlardan falan koyayım.
Ben de dedim bak bak oradadır dedim. Diyor ki sen benim evimi soydun, ben de senin evini soyacağım diyor.
Aha geldi, <laughs> bakıyor şimdi. <laughs> Bunlar ne diyor?
Hı hı.
<laughs> Şu anda arıyor, deli gibi arıyor beni. Allah'ım nerede diyor? Allah Allah, bunlar ne lan? <laughs> Hatta dur, şuraya bir bomba daha çıkaracağım. <laughs> Aa, evi kapattı.
A, a, evi evi sildi.
<laughs> Evi kapattı.
Evi
<laughs> Çok fena. Bence çok mantıklıca.
Yakalandık.
<laughs> Ay çok komikti ya. Çok güldüm.
Ben de çok güldüm. Başardık.
Evet, çıldırdı bildiğin.
Paraları aldık.
Ben şimdi okulda saklanacağım. Sen beni bulmaya çalışacaksın. Araçla gidelim, bekle. Şöyle, bu benim normal karakterim Canikolar. Bay Niko. Eğer bunu aktif görüyorsanız istediğiniz zaman join olabilirsiniz. Bunun join'i açık olacak sizlere. Gördüğünüz gibi plakada yazıyor ismim. Bunu bu şekilde yazdığınız zaman Beni aktif gördüğünüz zaman istediğiniz zaman oyunuma dahil olabilirsiniz. Arkadaşlık atmanıza gerek yok. Join'im her zaman herkese açık. Böyle eğlenceli videolar çekmek için gelebilirsiniz. Acayip troll yapıyoruz.
Ay.
Tamam, okulda ben yine saklanacağım bak.
School, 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 school.
Evet, bakalım sen beni bulabilecek misin? Sen gelme içeri. Sen gelme, ben ben burada bir yere saklanacağım.
O zaman tamam.
Bakalım bulabilecek misin beni? Berat zannediyor ki normal saklanacağım. Ben sakın içeri gelme ama bak.
Yok, ben arkama da döndüm. Hiçbir şekilde görmüyorum. Yalnız adam, çocuk fena sinirlendi. Evi sildi.
<laughs> Vesildi aynen ya. Şöyle kendimi bir saniye şöyle bir yere saklamam lazım. Okuldan biraz uzaklaşsana.
Tamam. Şu mail pages'a gireyim.
Tamam, saklandım şu anda. Çok güzel bir şekilde saklandım.
Geliyorum Niko.
Tamam, geliyorsun. Ben seni görüyorum şu anda net bir şekilde.
Evet.
Evet, içeri girdin. Şu anda neredesin sen?
Alt kattayım şu anda.
Ha, göremiyorum ben seni de o yüzden.
Ha, göremiyorsun.
Evet, göremiyorum.
Üst kata çıkayım mı?
Yok, üst katta değilim, alt kattayım.
Tamam.
Alt kattayım.
Arıyorum valla.
Alt kattayım, bakalım bulabilecek misin beni?
Dur arıyorum bakalım. İyice bakayım etrafa. Ne var?
Sana ip, ipucu vereyim yine.
Yanımda kapı var.
Kapı var. Bir yanımda kapı var.
Bitki misin? Bu mu?
<laughs> O olabilir miyim? Bir bak bakayım. Belki oyumdur.
Değilsin bence. Burada ampul bu ne?
<laughs> Bu takta ampule.
Aa, piyano çalabiliyoruz lan.
<laughs> Evet canikolar, bu videomuz buraya kadardı.
<laughs>
Ayrıca üç tane daha çok güzel nesne var. Böyle fark edilmeyecek nesnelerden bir tane de bitki, bir tane farklı bir şey. Ondan sonra hatırladığım kadarıyla üç tane daha nesne var. Onları da onları da görmek istiyorsanız yorumlara, bu videoya eğer beş yüz like gelirse canikolar, diğer üç nesneyi daha göstereceğim. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.